Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız arkadaşlar. İlk başta Toca Boca'ya girelim. Nerede Toca Boca oyunum nerede? Ha, buldum. Giriyoruz, giriyoruz. Giriyoruz. Açıl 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 açıl. Şöyle daha yeni gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bekle koysun. Ben sandalyem az daha. Ah, açıldı arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Şimdi oynamayı başlayalım. Girelim. Birazcık dağınık <laughs> evim ama yine de evimi toparlayabiliriz arkadaşlar. Normalde sizler birlikte de başlardım oyunu da. Arkadaşlar taşınmak falan ben de çok yorucu, çok zor oldu. Yakında pet yapımı da gelir arkadaşlar, yani merak etmeyin. Evimiz böyle bir şey arkadaşlar. Burası iki çocuğumuzun çocuğumuz var, onların odası. Şöyle annenin odası. Bir tane kedimiz var. Kedimizin bir şeyi. Bir adet süpürgemiz var. Şöyle bir adet böyle bir kutu içinde bunlar var. Sus. Sus dedim. Telefonların olduğu şey önemli arkadaşlar. Bakın. Tamam, şu telefonu veri koyalım şuraya. Bir sus. Vallahi ya. Şimdi arkadaşlar buraya girmek <laughs> yasak diye onu koymuştum da ben oraya. Şu da annemizin. Annenin ya. Buraya koyalım mı? Hmm. Bunu aldım. Buraya koydum. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Ben hiçbir şey aa, görmüyorum. Şimdi birinci kata gidiyorum. Aa, süpürge. Süpürgeyi unuttuk. <laughs> Süpürgeyi unuttuk arkadaşlar. Süpürgeyi. Neyse ya. Boşver. O orada kalsın. Üst kattan başlarım süpürmeye. E yani. Çocuklar zaten onu heves ediyor. Hop. Gelin bakalım, gidiyoruz. Şu bizim mutfakta kedimiz var. Geçmek yasaktır. Kedimiz yiyeceğini yememiş. Tamamdır o zaman. Burada bebeğim, bebeğimiz vardı ama daha doğmadı o ya. Bebeğimiz kıyamıyorum. Bakın şuraya bir tane havuz yapalım mı arkadaşlar ya? Çok güzel olur.
Havuz yapmak, yapmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Şöyle olsun, normal. Normal olsun, normal normal. Böylesi olur arkadaşlar, bakın. Şuraları da boyayacağım arkadaşlar. Buraları da dur. Şu tahtaları boyayalım. Şöyle şu renk. Ay yanlış. Aha, o tahtalar boyanmıyormuş arkadaşlar. Ben yanlış anlamışım. Neyse burası böyle olsun da bahçeye de şöyle bir oturma, güzel bir oturma alanı falan yapmamız lazım yani. Bakın şu şundan bir tane daha şöyle o köşeye de şu minderlerimizin ikisi sığar mı? Evet sığıyor. Minderlerimizin ikisi sığıyor ya, bakın bir dakika. Şunların ikisini de bir at, Allah telefonu düştü. Oh, oh arkadaşlar. Ya hmm, size part iki gelebilir. Şöyle açın burayı. Şuradan kedi yerine girin. Kedi yerinden şunu alıyoruz. Beş şeyin yerinden. İşte çocuklar için de top alacaktım da top neredeydi ya? Hatırlamıyorum ben. Arkadaşlar top neredeydi? Yorumlara yazın ya. Oha lan bu ne? İlk defa görüyorum onu daha ben. Top çocuklarımızın için oynayabilirler. Yani almıyorum <laughs> ellerinden. Şimdi arkadaşlar burası böyleydi. Burası oturma yeri böyle. Masa koymayı unuttum ya. Ay arkadaşlar gene düştü bu. Hı, kaldırdım. Şöyle şu masadan koyacağım ya. Kötü oluyor şu kalpli masa falan. Hop böylesi daha da güzel. Hop şunu aç, şunu gir. E tamam, bunlar daha da güzel arkadaşlar. Böylesi daha da güzel evimizin. Bye bye. Bye. Part ikiye birazdan. Bye. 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 Bir dakika lan, benim yüzüm mü gözüktü yoksa?